Merhaba. Bugün sana sevgilin günaydın mesajı atmadığında kırk iki senaryoyu aynı anda neden yazdığını ya da biri sana yaklaştığında neden uzaklaşmak istediğini psikolojik perspektiften anlatacağım. Çünkü bu videoda ilişkilerin psikolojisini, bağlanma stillerini ve iletişim kazalarını masaya yatıracağız. Ve evet, muhtemelen kendi ilişkinde sorgulayacaksın. Hazırsan başlıyoruz. Çocukken annen seni bırakıp mutfağa gittiğinde artık beni sevmiyor diye kriz geçirdiysen, gelecekte sevgilin mesaj atmayınca da dramatik senaryolar yazman sürpriz değil. Sence sen böyle misin? Bunun cevabını verebilmek için bağlanma stilini bilmen gerek. O zaman bağlanma stillerine bakalım. Güvenli bağlanma. Etrafında partnerim bana yazmadı çünkü muhtemelen bir işi var, müsait olduğunda konuşuruz diye düşünen insanlar varsa bunlar nadir, ender, soyu tükenmekte olan ve güvenli bağlanan insanlardır. İkinci bağlanma türümüz kaygılı bağlanma. Mesaj atmadıysa kesin benden soğudu, başka biri mi var diye düşünüp günde yüz yirmi altı kez çevrim içi olup olmadığına bakmakla meşgul olan insanlardır. İlişkide sürekli ilgi ve onay bekler. Üçüncü bağlanma türü ise kaçıngan bağlanma. Ne sevgilisi ya? İlişkiler boğucu zaten. Üç günde bir yazsam ne olur? Diyen ama sonra sevgilisi gidince içten içe yıkılan tiplerdir. Hem yakınlık ister hem ondan kaçar. Dördüncü ve sonuncusu dağınık bağlanma. Bu bağlanma tipi ruhsal bir gelgit lunaparkı gibidir. Bir sarılır, bir kaçar. Yaklaşma, yaklaş biraz. Şimdi uzaklaş, şimdi biraz daha gel. Peki sen bunlardan hangisisin? Yorumlarda belirtmeyi unutma. Bağlanma stilini geçtik diyelim. Ya iletişim? Bazılarımız konuşur, bazıları susturur, bazıları da içinden Shakespeare çıkarır. Bakalım hangi türdesin? Pasif iletişim. Sıkıldım ama söylemeyeyim, üzülür diyenlerdir. Ama bir bakarsın sekiz yıl sonra küt diye patlar. iki bin yedide bana tamam demiştin, unutmadım dediğinde karşısında kala kalırsın. Agresif iletişim. Geç mesaj atılınca beni umursamıyorsun diye sinirlenenler en ufak olayda bile ilişkiyi battaniye gibi silkeler ve dağıtırlar. Pasif agresif iletişim. Yok bir şey ya ama keşke biraz daha düşünceli olsaydın. Neyse diye trip atmadan yaşayamayanlar kulübüne hoş geldiniz. Kendini ifade eden iletişim. Mesajına geç cevap verdiğinde üzüldüm ama konuşabiliriz. Bunu söyleyen kişiler zen ustasıdır. İlişkinin içinde durur, duygusunu söyler ama trip atmaz. Bunlar varsa kaçırmayın, sevin, saklayın, sarmalayın. İlişkiler bazen romantik film gibidir. Ama bazen de psikolojik gerilim filmi. İlişkiler eğlencelidir ama bir o kadar da derindir. Ve bazen tüm bu gelgitlerin, triplere boğulan tartışmaların sebebi sadece içimizdeki küçük çocuk olabilir. Bu yüzden sevgiline trip atmadan önce bir dur, düşün. Bunu şu anki ben mi istiyor yoksa terk edilmekten korkan beş yaşındaki ben mi? Trip attığınız en absürt olay neydi? Yorumlarda itiraf edin. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.